Merhaba arkadaşlar. Önümüzdeki kabine toplantısında okullar ile ilgili ne gibi kararlar alınabilir? Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki kabine toplantısı 2 haftada bir yapılıyor. Bu haftada, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü 6 Aralık pazartesi günü de yine kabine toplantısının yapılması bekleniyor. Ancak şunu da belirtelim ki bu tarih netleşmedi. Yani net olarak 6 Aralık günü yapılacak diyemeyiz. Ancak 2 haftada bir yapıldığını düşünürsek 6 Aralık pazartesi günü yapılması bekleniyor. Peki okullar ile ilgili ne gibi kararlar alınabilir? Baktığımızda şunu belirtelim ki okullarda son durum kritik. Çünkü Omikron varyantının da birçok ülkeye yayılmasıyla beraber Yunanistan'da, yani hemen yanı başımızda da Omikron varyantı yayıldığından dolayı ülkemize bulaşımından ciddi bir endişe duyuluyor bilim kurulu üyeleri tarafından. Ve bilim kurulu üyeleri bu endişesinden dolayı yeni tedbirlerin gelme ihtimalinde göz önünde bulunduruluyor. Yani yeni tedbirlerin gelmesiyle beraber okullarda yeni kararların gelme ihtimali tabii ki de yüksek. Çünkü dediğimiz gibi Bakan Fahrettin Koca, Bakan Özer, birçok bakan yaptığı açıklamalarda ilk öncelikle yeni yasakların geleceğini ve okulların en son kapanacak yer olduğunu söylediği için ilk önce yeni tedbirlerin gelmesiyle beraber okulların kapanması da gündeme gelecektir. O nedenle önümüzdeki kabine toplantısı önemli. Kış aylarına da tamamen artık girdiğimizi de düşünürsek vaka sayılarının artmaması için yeni önlemlerin gelme ihtimali var. Okullarda ders süresi, ders günü gibi birçok kararların alınma ihtimali tabii ki bu kabine toplantısında olabilir. Ama şunu belirtelim ki uzaktan eğitim kararının hemen geleceğini söyleyemeyiz. Çünkü bu kabinede hemen uzaktan eğitime geçilecek gibi bir durum şu anda gündemde yok. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.